Meme estetiği ameliyatlarında genelde herkesin kafasında izle ilgili bir şüphe vardır. Bu iz nasıl olacak? E, tabii ki sadece meme büyütme ameliyatı yapacağımız e, durumlarda bu iz tabii ki çok daha küçüktür. Meme altından yerleştiriyorsak genelde bu dört santim civarındadır. Meme başından yerleştiriyorsak bu meme halkasının yarım ay şeklinde kesildiği yerdedir. Koltuk altındaysa, oradan yerleştirilecekse koltuk altındaki kasa kenarına konan yine üç dört santimetrelik bir kesiden yerleştiririz. Genelde bu bölgelerde iz yok denecek kadar azdır. İzin derecesi yapılan teknikten ziyade tabii ki çok daha az travmatik bir yerleştirme gerekiyor. Kişinin bu iz yapma kişiye bağlı bir durumdur. Ben meme silikon ameliyatlarında izle ilgili şikayet çok az yaşadım. Eğer meme dikleştirme yapılacaksa, meme dikleştirmelerde de memenin büyüklüğü veya küçüklüğüne doğru orantılı olarak meme izi değişmektedir. Şimdi şöyle bir şey var, ben hep söylüyorum. Meme ameliyatlarında şekil izin önündedir genelde. Çünkü biz bu ameliyatı şekil için yapıyoruz. Az iz kalacak diye meme şeklinden feragat etmek benim tercih ettiğim yöntem değildir. Eğer ben bu memeye iyi şekil verebileceksem izi biraz daha fazla tutup şeklini daha iyi yapmayı tercih ediyorum. Şimdi memedeki iz de yine şöyle oluyor. Hem küçültme hem de dikleştirmeler için genelde aynı izleri kullanıyoruz. Ya vertikal dediğimiz düz bir çizgi şeklinde meme altına inen bir kesi. Bazen bu L şeklinde koltuk altına dönen bir L şeklinde. Genelde tabii ki doğumlardan sonra aşırı sarkma ya da çok büyük memeleri küçülttüğümüz zaman bu memeyi istediğimiz şekilde getirebilmemiz için yapacağımız kesi ters T dediğimiz yöntemle olmaktadır. Yine burada izi mümkün olduğunca Kısa tutmaya çalışıyoruz. Bazen izin çok uzun olduğunu düşündüğümüzde bunu büzüştürüyoruz. Daha sonradan meme yerine yerleştiğinde bu izler açılıyor. Gerekirse altı ay bir yıl sonra ufak tefek revizyonlarla bunu minimum ize getiriyoruz. İşte yardımcı yöntemleri kullanıyoruz. Bazı kremler kullanıyoruz. Lazerle düzeltmeler yapıyoruz. Silikon şitler kullanıyoruz. Bunu olabildiğince minimuma indirmeye çalışıyoruz.